İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor, neden gönül arıyor?
Belgenin nesi var patron? Sanki gazinoda değil de cenazede söylüyor.
Sen kendi işine bak.
Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de.
Hasan seninle konuşacaklarım var, otur.
Aa. Bu ne hal? Kızım seni bu suratla gazinoda barındırmazlar söyleyeyim. Burada içki meze değil satılan. Hop bidi hop bidi tavırlar. Bu suratla dünya güzeli olsan kâr etmez benden demesi.
Ne yapayım, içimden gelmiyor.
Ya biraz hasta da onun için program kötü oldu. Yanıyor kız vallahi. Bu haliyle sahneye çıkması bile mucize.
Gülbin, öyle bir kıvırıyorsun ki neredeyse ağlayacağım. Ben buraya aşağıdaki o suratsızlığın hesabını sormaya gelmedim. Feraye, kızım, bir ricam var senden. Bu Servet'le ilgili.
Ne istiyormuş gene? Ha? Ya bir adam ne kadar reddedilebilir Hasan abi?
Bizim meslekte bela eksik olmaz ki.
Yangına körükle gitme Gülbin. Bak kızım, mal sahibiyle papaz olduk biliyorsun. Bir de şimdi hatırlı müşterilerimizi kaybetmeyelim değil mi? Bizim mekanlarımız Servet gibi enayilerin sayesinde ayakta kalıyor. Birazcık hoş tutsan adamı.
Ne istiyormuş yine?
Yarın gündüz bir iki saat seni dışarıya çıkaracakmış. Bir yerlere götüreceğim diyor.
Nereye?
Bilmiyorum, söylemedi. Söylemedi ama bak bu Servet bir geldiğinde 10 masanın hesabını veriyor. İçkisini bile dışarıdan özel getirtiyoruz. Benim hatırım için be kızım. Hoş tut şu adamı.
İyi tamam. Sen de geleceksin ama. Tek başıma çekemem ben o adamı.
Tamam kızım, söylerim. Ben yarın sabahtan eve gelirim, tamam?
Hoş geldin Hasan.
Ha.
Hoş bulduk.
Geldin mi Hasan abi? Söylemedim hala nereye gideceğimizi.
Al bakalım 25 bini.
Hani yoktu, nereden buldun?
Bizim de kendimize göre eşimiz dostumuz var, buluşturduk.
Yaşasın, aslan Hasan abim benim.
Hadi hemen hazırlan da gidelim. Serveti bekletmeyelim. Yüzünü de sakın sarkıtma kızım.
Sarkıtır mıyım be? Bugün var ya servet bile bozamaz keyfim, merak etme sen. Dur çantamı alıp geliyorum hemen, tamam bekle.
Ne o Gülbin? Parayı bulmama sevinmedin mi?
Orasını zaman gösterecek Hasan. Sen kızı kaçırmamak için yemliyorsun ama kız bu parayla kaçıp gidecek.
Sen şu işin aslını bir desene bana.
Bu parayla oğlunun yerini öğrenecek.
Oğlunu mu?
Evet.
Sen daha önce beni niye ikaz etmedin?
Ne bileyim ben, param yok deyip duruyorsun. Ben de parayı vermezsin, mevzu kapanır sandım.
Gördün mü bak başımıza geleni. Şimdi Feraye oğlunu bulursa pavyonu mavyonu bırakır. Altın yumurtlayan tavuğu elimizden kaçırdık desene. Ne be kadın? Ya sen neden bana haber vermezsin? Allah canını almasın senin.
Günaydın. Babam bu gece de gelmedi değil mi anne?
Telefon etti oğlum, işi varmış fabrikada. Hadi sen aşağı in, geliyorum ben de şimdi. Hadi bakayım koş. Ne hayallerle evlendim seninle Servet. Bunca zaman serseriliğine de katlandım. Ama sen adam olmazsın. Günü gelip her şey bitince bir toprak kalacak elimde. Yerlerde sürünsem bil ki arkama dönüp bakmam bile. Allah'ın cezası karı budalası herif.
Bu evde canı sıkılanı dövüyorlarmış Belgin. Bütün odalarında ayrı İzmir havası var. Mutfak desen kocaman. Balkon lebi derya. Akşamları ayaklarını uzat, ömrün de uzasın. Salondan baktığın zaman sanki bütün körfez seninmiş gibi görünüyor. Nasıl ama?
Güzel Servet, güzel. Ev güzel de niye biz buradayız onu söylesen bana.
Evini gezdiriyorum Belgin. Burayı senin için tuttum. Al. Al bu anahtarı. Git kafana göre, zevkine göre daya döşe. Bütün faturaları ben ödeyeceğim. Hasan'la da konuşacağım. Pavyonda çalışmak zorunda kalmayacaksın. Bundan böyle sarhoş derdi çekmek yok artık.
Kim istedi senden bunu? Hı? Sen neyim oluyorsun benim?
Neyin istersen o olurum. Sevgilin, dostun, eğer istersen kocan bile.
Yeter be! Düş artık yakamdan, istemiyorum seni Servet, anlamıyor musun? İstemiyorum.
Belgin, bana bir şans ver. Bu evde harika bir yaşamımız olacak.
Ya Servet, bana harcayacağın paraları git karına çocuğuna harca.
Sorun karımsa boşarım.
Sorun karımsa boşarım diyor ya. Ya benim sorunum sensin Servet, anladın mı? Ben seni istemiyorum kardeşim, seni. Gelirsin, beni dinlersin, iki tane içkini içer sonra evine gidersin. Hayır ben çalışmaktan şikayet ettim mi sana şu ana kadar? Hayır sen kim oluyorsun da beni pavyondan çekip çıkarmaya çalışıyorsun?
Benim neyim eksik Belgin? Benim neyim eksik? Bak bütün İzmir'i ayaklarının altına seriyorum. İstersen evlenirim. Bütün malım mülküm senin olsun. Ya bu afra tafra ne ya? Gören de memleketin en büyük az solisti sanacak seni. Sen kim oluyorsun da beni reddediyorsun?
Ne güzel dedin işte. Ben kimsem, niye benim peşimden koşuyorsun? Düş artık yakamdan. Allah aşkına düş.
Bu tavırlarını yedireceğim ben sana. Duydun mu beni? Benim adım Servet Akkoğan. Benden kurtuluş yok.
Acaba gene İzmir kadınlarına mı dadandı baba? Hayır, günahını da almak istemiyorum ama ben de artık bu adamı evde tutmak için ne yapacağımı şaşırdım.
Sen yüreğini ferah tut gelinim. Bizim işlerin mevsimi bu vakitler. İş güçle boğuşmaktan edepsizliğe vakit bile bulamaz o.
Ben kocamı tanımaz mıyım baba? Eskiden olsa sessiz kalırdım. Ama toprak büyüdü artık. Bazen öyle sorular soruyor ki ne cevap vereceğimi şaşırıyorum.
Sen endişe etme. Ben Servet'le münasip bir şekilde konuşurum. Torunumu kimsenin üzmesine müsaade etmem.
Kahvaltı hazır.
Demek öyle bilmiş bilmiş soruyor ha? Heh. Bendeki inatçılık ona da geçmiş bilmem mi?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Afiyet olsun.
Ne haber fıstık?
Ne o kızım? Burnundan soluyorsun. Neymiş bu herifin sürprizi?
Bir tane akıllı adam bana denk gelmez ki. Ev tutmuş bana, onu gösteriyormuş bak. Ben anlamıştım zaten burada durduğumuzda seni zor durumda bırakmamak için bir şey dememiştim. Bak Hasan abi, sen bu adamı idare edip önlem almazsan, yemlemeye devam edersen bu herif ikimizin de başına bela olur, aklında olsun. Benden söylemesi. Taksi. Hadi eyvallah. Alo Galip. Neredesin? Paran hazır, geliyorum.
Servet, hatunlar işte. Böyle bir gelip bir giderler. Gel Servet, biz şöyle bir kordona gidip efkar dağıtalım ha.
Hasan,
Ha.
yakında benim oğlanın sünnet düğünü var. Bu karı gelecek düğünde şarkı söyleyecek. Duydun mu ben Hasan?
Hop hop, ağır gel. Bak elimde olsa dükkan senin. Ama bakalım Belgin bunu kabul edecek mi?
Kabul edecek. Ben bu karıya 25 bin saymadım mı arkadaş?
Saydın tabii de söyleme demiştin.
Dedim. Ama biraz haddini bilmesi gerekiyor. Şarkıcı parçası işte, ne olacak? Gelecek şarkısını söyleyecek. Yoksa 25 bini senden alırım. Çeki bankadan sen tahsil ettin biliyorsun. Bu işlerin nasıl döndüğünü bilirsin. Top sende.